Herkese selamlar, ben eray. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz.
Alo, alo. Sesim geliyor mu?
İlk videomu hatırlıyorsunuz. Minecraft'ta Bedwars'ta oynuyorduk. O zaman çok soluk dondum ama on iki on bir ay başladığında on bir ayda Bedwars'tan başlamıştık. Oh, gelmişler. Yukarı bak.
Adam gelmiş, ne yapıyorsun ya?
Eskiden hızlı hızlı yol yapardım, hala yapıyorum. Hala yapıyorum. Hala yapıyorum. Hala yapıyorum. Hala yapıyorum. Hala yapıyorum. Yaptım.
Bu işindesin ya.
Böyle böyle yapma lan. İbne.
Lan ne adamsın lan sen, oynasana lan oyunu.
Lan! Konuşma lan!
Tövbe tövbe ya, ne diyorum ben ya.
Kapat o videoyu. Rezil oldum vallahi ben sana söyleyeyim ha, haberin olsun.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Böyle atlanır, adam ol. Adam ol da gel, adam ol da gel oğlum, adam ol da gel. Bana boş yapıyordu. Ha, ne oldu? He, düşersin öyle. Hala konuşuyor ama sesi.
Konuşma lan! Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Evet. Makro efsane. Oba si. Oba. Kaçtım, adam olacaksın ilk önce. on bir dakika yedi deme lan. <laughs> Anama sövüyordur kesinlikle. Bak anamı karıştırmıyorsun bak. <laughs>
Bu çocuğu sen.
Bak.
Çok çocuğu.
<laughs> Onun bunun çocuğu diyor.
Aman ne.
Sıçtım. Gel gel. Ben seni buradan bir atayım da. Lan nasıl? La ben bunu kırdım. He, öyleli anladım. Ah, sıçtım. Oldu mu? Oldu mu? He? He, böyle göt ederler, adam olacaksın lan. İkinci elden devam ediyoruz. Çok hızlı. Tek kaldı. Neyse. Hızlı biteceğiz. <laughs> Kesinlikle bak.
Gibi geliyor. İçimden bir ses bana gelecek diyor. Şöyle kaplayayım şöyle yatağımı. A D Ş taktiğiyle. A D Ş aga be. Eskiden çok A D Ş izlerdim. Ama artık izlemiyorum. İzlemiyorum. Büyüdük çünkü. Büyüdük oğlum ya. Büyüdük. Bu arada böyle videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videonun devamı gelecek bu arada. Bu bilgisayarda kaldığım sürece gelecek. Eee e, çocuğum. Ölürüm lan ben burada. Hacı ne yapıyorsun he? Hacı. A F K mısın hacı? Oo eyvallah hacı. Tamam hacı. Sen sen bittin hacı. Bir dakika. Benim kırdı birisi. Öyle bir his aldım da. O geldi. Havada vururum ağzına. Adam alacaksın lan ilk önce. Eee paslanmamışım oğlum ben ya. Bayılmışım sadece. Ananın. Burada panikledim. Burada panikledim. Yoksa alırdım. O kim lan? Bacağınız. Ortada birisi var. Kaçma taktikleri ilk yapacağız. Ananı kaçamadım. Ay, oh, kablo geldi. Kablo. Ya kablo. Yukarıdan. Hangi orospu? Kaç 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 kaç. Gördüler. Ok atıyor. Oç. Buradan kaçamayacağım. Ananı s- Ananın ağzı ama ya, yeter lan. Makroyu sevdim. Makroya gel. O adama bak ya. Görmeden vuruyor oğlum. Kafasını çevirmeden vuruyor adam bana. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videonun devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma